Soğan gallesi yapıyoruz. İlk önce etleri tereyağı ile biraz kavuruyoruz. Kavurduğumuz etleri güvecimize alıyoruz. Keşke size kokusunu aldırabilsem, o kadar güzel bir koku var ki. Arpacık soğanlarımızı güvecimize alıyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Olmazsa olmazımız kuyruk yağımızı ekliyoruz. Baharat olarak sadece tuz ekliyoruz. Üzerine hazırlamış olduğumuz salçalı sosumuzu döküyoruz. Ve kapağını kapatıp kısık ateşte ocağa koyuyoruz.